Kilometrede bu kadar benzin yaktığından çok şüpheliyim.
Sağa dön, sağ tarafa, sağ sağ.
Bizim hayatımızı kurtardın, sana minnettarız. Tamam tamam, her neyse.
Çocuklar buraya park edemeyiz. Beyaz hat var.
Sen hayatımızı kurtardın, sana minnettarız.
Sen hayatımızı kurtardın, sana minnettarız.
Beni rahat bırakır mısınız?
Ah, biri geliyor.
Aa, yavru köpek. Sen hayatımızı kurtardın, sana minnettarız.
Hayatlarını mı kurtardın? Aa, kahramanım benim. Ne kadar şirin şeyler. Onları evlat edinelim.
Olamaz.
Ah kahramanım benim. Çok cesurdun. Hayatımızı kurtardınız.
Ve size sonsuz minnettarız. Çocuklarım.
Babacığım.
Hey!